Hayat ve Yaşam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar dün bu yuvalıkları aldım ve kümesimi biraz değiştirdim. Tabii ki biraz daha değiştireceğim. Ama şimdilik acele böyle yaptım. Bunları dün arkadaşla beraber gidip aldık. 20 tane aldım. Ve kuşlarımı böyle güzel yuvalık yaptım. Çünkü ötekinde iyi olmuyordu. Yavruları da problem oluyordu. Böyle yuvalık yaptım şimdik. Bu da bir yaşlı beyaz erkeğim. Bu 2017'nin. Biraz daha tabii ki değiştireceğim buraları. Ama şu anda güzel oldu. Ve ferah oldu. İnşallah güzel yavru almaya. Acele yaptım arkadaşlar. Dün yağmur yağıyordu burada. O yüzden acele gene bunları taktım. Kanalıma abone olun. Beni takip edin. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.